Önceki gün ilginç bir buluşmaya imza attı. Hem eski eşi Ahu Yağtu hem de eski aşkı Lal Dedeoğlu ile birlikte kahvaltı yaptı. Yani bir Ebru Şallı eksik masada.
Ama Lale çok... Ay sen de ne biçim hemen harika espriler yapıyorsun.
<laughs> Nasıl?
Bir daha Edirne'ye gitme.
Ya senin arkadaşın ya, hemen alın.
Ya alınmak değil ama Lal'le çok yakın arkadaş olduğunu ve dost olduğunu biliyorum. Çok eski bir birliktelik artık onlarınki.
Kimin dedin?
Lal.
He, Lale.
Çok da kaliteli bir kadındır. Çok da ben de çok beğenirim ve severim.
Hı-hı.
Onlar artık dost olmuşlar yani. Hani bazen çok seneler geçince bilmiyorum senin de yok mudur? Yani mesela 20 sene önce bir şey yaşamışsındır, dost kalmışsındır.
Yani bazen öyle yorumluyorsun bu işleri, bazen böyle yorumluyorsun işine geldiği gibi. Gerçekten merak ediyorum, biliyor musun?
Adamına göre, adamına göre, tarzına göre, evet, adamına ve tarzına göre değişen bir şey bu.
Yani eski <coughs> eşle buluşulmaz.
25 yıl önce eski eşle nasıl buluşulmaz dedim ben.
Ben işte bir
Tam ne zaman dedim?
her seferinde söylüyorsun.
Neyi söylüyorum?
Şimdi mesela Ahu Yağtu yanındayken
Adamına göre söylüyorum. Evet, evet. Ebru Şallı olmaz. Onlar yakın zaman olmaz.
Lal niye oluyor?
25 sene olmuş. 20 sene, 20 sene olmuş en azından, 20 sene olmuş yani.
Ne 25 senesi da?
20 sene önceki şey yani artık bitmiş. Bir de onların dostlukları da vardı önce, şimdi dostlar yani.
Hı-hı.
Normal hayatlarında da. O yüzden de daha sana komiğini söyleyeyim. Birisi sevgilisi de birisi şimdiki karısı da değil zaten. İkisi de past.
İkisi de evet.
İkisi de geçmiş zamanda kaldıkları için ikisini de konu yani bir arada tutmuş olabilir. Ama bence arkadaşlığı ve dostluğu var. O yüzden de bu normal geliyor bana. Anormal bir durum yok.
Masada oğlu Kemal de var.
Yani şöyle Ahu Yağtu'yla Ebru Şallı veyahut da Ahu Yağtu'yla Ayşe Hatun Önal veyahut da işte falan filan daha yakın ha, gibi.
Ahu Yağtu ile Melisa Mızraklı mesela.
Gerçi Ahu hep oturur yani yeter ki otursun o masada. Yani <laughs> Ahu oturur da, Ahu da yani ne yapsın o da tabii çocuğu oldu. Cem'den bir şekilde bırakmak istemiyor, gitmek istemiyordu ama bir şekilde ama Cem gitmiş yani zaten.
Hı hı.
Cem'in kimsede kalabilecek bir şey yok. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Cem deyince aklıma şey geldi. Ozan.
Hı hı.
Ozan Güven. Ben dün Fi'yi seyrettim.
Evet. Nasıldı?
Ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten çok kutlarım ve Ozan Güven'i de çok kutlarım.
Çok iyi oynamıştım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Herkes onu söylüyor.
Ben Ozan Güven'i hiç, yani yazık devamlı Cem Yılmaz'la dolaştığı için yani. Öyle söyleyeyim ona.
Yani.
Kendini, kendi oyunculuğunu, kişiliğini, kimliğini ikinci plana gölgelemiş. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Muazzam bir oyunculuk. Bütün ekibi kutluyorum. Acayip bir dizi.
Zaten Fi'yle ilgili başka haberimiz de var. Kanı da, Cannes'daki şeyi de televizyon fuarında yıktı geçti yani.
Serenay'ı da kutluyorum. Bir balerini bu kadar iyi oynayamaz yani.
Cannes'da da fırtınalar gibi esiyor Fi.
Muhteşem, muhteşemler yani.
Evet. Peki
Hepsi çok iyiler.
şimdi Cem Yılmaz meselesi böyle. Eski sevgilisi, eski karısı. Bence de yani bunda bir sıkıntı yok. Çünkü dediğin gibi Lal çok eski bir ilişkisi Cem Yılmaz'ın.
Çok eski yani. Çok eski artık.
Artık ilişkiden öte artık dostluğa, arkadaşlığa ve hani yol arkadaşlığına falan dönmüş vaziyette ilişkisi.
Aynen. O öyle bir kız zaten yani.
Dolayısıyla onun Ahu Yağtu'yla ya da oğlu Kemal'le oturmasında da bir mahsur, bir problem yok gibi gözüküyor bana ama diğer cephede ise Melisa Mızraklı ile ilişkisi olduğu aynı mekandaymış.
Sakınca yok. Evet.
Cuma akşamı sosyetik güzel Melisa Mızraklı ile Cem Yılmaz. Dolayısıyla bu da Emirgan'daki gece kulübünde samimi şekilde eğlenmiş. Bu da Ebru Şallı'yı çıldırtacak diye bir haber vardı.
Ay Ebru da hiç Ebru'nun çıldıracağı bir durum yok şu anda. Öyle söyleyeyim ben size. O kadarını söyleyeyim.
Esin Maraşlıoğlu'nun kızı Melisa Mızraklı ve Emirgan'da o senin de gittiğin mekanda sabahlara kadar Fi dizisini yasaklısın artık.
Biliyorum Melisa'yı ama <laughs> artık gidemiyorum, yasaklı.
Fi dizisinin tanıtım gecesinin ardından ekiple birlikte oraya geçmişler ve Melisa Mızraklı'yla buluşup sabahlara kadar eğlenmişler.
Evet. Yani buluşmak değil, orada herkes zaten akraba gibi oluyor.
Geçmişte de beraber görülmüşlerdi.
Çok küçük bir mekan ve herkes yan yana oluyor, herkes birbirini görüyor, herkes birbirini tanıyor. Bir dakika sonra herkes birbirine eğlenir ve sarmaş dolaş vaziyette olabiliyor <laughs> yani orada. O yüzden de ben oraya beraber gittiklerini falan düşünmüyorum. Orada bence yakınlaşmış olabilirler. O da yani orada sohbet edecek bile bir hal yok. Ses volümü çok yüksek. Şarkı müzikleri dinliyorsun falan zannetmiyorum. Ebru'nun da şöyle söyleyeyim size, şu kadarını söyleyeyim. Çıldıracağı şu anda hiçbir durumu yok. O kadar söyleyeyim. Onunla yetinin şimdilik.
Öyle mi?
<laughs> Çünkü her şey çok yolunda Ebru açısından.
Niye?
Çok iyi yani her şey.
Eski eşe mi döndü? Ne oldu?
Ya öyle keşke olsa ya. Yemin ediyorum.
Harun.
Yani böyle bir şey var. Yüzüne falan okuyacağım onu da dönsün Harun'a diye de yok, dönmüyor. Evet.
Yolunda giden ne o zaman Ebru tarafından?
Yani Ebru'yla bence Cem'in, aman ya ben böyle olabilir miyim?
O zaman Sinan'a döndü, mutluluğu buldu.
<laughs> Ebru'yla arkadaşlığım biter yani öyle bir şey olsa. Gerçekten biter yani. Ama Ebru dönmez zaten de. Ama Ebru'nun şu anda hayatı çok mutlu ve iyi bir şekilde gidiyor, öyle söyleyeyim size.
Evet.
O yüzden bu Melisa olayı doğru değil.
Daha önce de görüşmüşler. Doğru değil deyip geçme bence.
Görüşmüş olunca ne oluyor mesela? Yani benim de bir sürü gece kulübünde arkadaşlarım var. Rastladığım zaman görüştüm ama şu anda erkek arkadaşım var. Onlarla da merhabalaştığım zaman o zaman onlarla da yani şöyle mi oluyor?
Merhabalaşmanın ötesinde diyor bak gazete şey ama gazete haberinde.
Ya içeriye giremez ki. Nereden görüyor içeri?
Gazete bak nasıl oluyor biliyor musun?
İçeriye giremez ki hayat.
Girmesine gerek yok. Zaten bunu dedikodu olarak yazıyor. İçeride o gece olanlardan birini anlatıyor. Yani sen şimdi orada görsen Cem Yılmaz'ı Melisa Mızraklı ile öpüşürken ya da bir başka birini, sen bir arkadaşına anlatırsın bunu.
Evet. Evet.
Gazeteciden bahsetmiyorum.
Tamam, anlatırım.
Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşına anlatırsın, arkadaşının da arkadaşı vardır. O da başkasına anlatır.
Evet.
Bu böyle dalga dalga yayılır, gazetecinin de kulağına gelir.
Ha. Öyle diyorsun.
Tabii ki böyledir. Yani senin burada gördüğün
Gelene kadar şekil değiştirdiği olmuyor mu?
değiştiriyordur, deforme oluyordur mutlaka.
<laughs>
Ama senin gördüğün meseleyi sen gidip koşarak gazeteciye anlatmana gerek yok.
Hmm.
Kim mesela? Sen Ebru Şallı'ya anlatıyorsun diyelim ki yakın arkadaşın.
Ben Ebru'ya anında haber veririm.
Hemen Ebru da bir arkadaşına söylüyor.
<laughs> Hemen kalk
Bir masada anlatıyor. Sonuçta biz de gazeteciler size yakın olduğumuz için ilişkilerden dolayı biz de oradan bir yerden duyuveriyoruz.
Ha. Anladın mı? Anladın mı? Seninle aynı programı yaptım. Hadi sana hiçbir şey neden anlatmadığımı.
Evet.
Anladın mı? <laughs> Ama gene söyleyeyim, fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Ebru'nun bu habere bozulacağı şu anda hiçbir şey yok. Ebru şu anda, yani Ebru cephesinde her şey çok yolunda, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Belki bir gün daha açık konuşma imkanı bulurum.
Tamam peki.